Don't know me, you're too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Papara'dan nasıl bedava bir şekilde yüz T L para kazanabilirsiniz, bunları size göstereceğim. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemleri sizler de uygulayarak bedava bir şekilde yüz T L para kazanabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumu ve Telegram kanallarımda linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi medya servisleri nokta com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Buradan takipçi hizmeti satın alabiliyorsunuz. Burada aldığınız takipçileri satarak sizlere nasıl gelir oluşturacağınızı göstereceğim. Bu işi sonuna kadar yapabilirsiniz ve çok güzel de gelir elde edebilirsiniz. Bütün detayları bu videoda sizlere göstereceğim. Burada öncelikle bu siteye kayıt olmanız gerekiyor. Öncelikle gördüğünüz gibi bakiye yükleyerek direkt sipariş oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Takipçiler gayet kaliteli ve buradan beğeni gibi hizmetleri de satın alabiliyorsunuz. En üste çıkıyorum, buradan kayıt ol butonuna basıyorum. Buradan kullanıcı adımızı giriyoruz. Adımızı, soyadımızı, e-posta adresimizi ve telefon numaramızı girdikten sonra buradan şifremizi giriyoruz. Tekrardan şifremizi giriyoruz ve kayıt ol butonuna basıyoruz. Hızlı bir şekilde siteye girişimi sağlıyorum. Evet, sitemize girişimizi sağladık. Burada gördüğünüz kadarıyla sipariş ver butonundan sizler de siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Kategoriler kısmında Instagram Türk takipçi, gerçek takipçi gibi kategoriler bulunmakta. Ayrıca site içerisinde gördüğünüz kadarıyla birçok sosyal medya adresinin kategorisi bulunuyor. Sizler de bu kategorilerden takipçi, beğeni gibi hizmetleri alabiliyorsunuz. Buradan servis bölümü bulunmakta. Servislerden de gördüğünüz kadarıyla şurada yazan fiyatlar bin takipçi başına fiyattır. Yani beş nokta otuz yedi T L yazıyorsa miktar kısmında bin yazıyorum. Gördüğünüz kadarıyla beş nokta otuz yedi T L. Sizler de bu şekilde fiyatları görüntüleyebilirsiniz. Burada bin takipçi başına alacakları para yazmakta. Sizler de bu şekilde takipçi alım satımı yapabilirsiniz. Takipçileri, e, bir hesaba göndermek istiyorsanız bağlantı bölümüne gelip gördüğünüz kadarıyla instagram nokta com one game kısmına geliyorsunuz. Şöyle şurayı kopyalıyorum. Kendi hesabınızın linkini oluşturmak istiyorsanız veya bilmiyorsanız, bilgisayardan kullanıyorsanız zaten profiliniz bölümüne geldiğiniz zaman burada direkt göreceksiniz. Şöyle bir link bulunuyor. Eğer telefondan kullanıyorsanız şu şekilde H T T P S instagram nokta com yazıyorsunuz. Bir slash koyuyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Daha sonrasında bunu kopyalayıp tekrardan siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yapıştırıp miktarınızı girip sipariş ver butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde takipçilerinizi gönderebilirsiniz. Gerçek takipçi bölümü bulunmakta. Gördüğünüz kadarıyla bin takipçiyi buradan bir nokta otuz dokuz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Gayet ucuz ve diğer sitelere nazaran daha iyi fiyatları burada gördüğünüz kadarıyla sergilemişler. Buradan otomatik siparişler bölümü var. Buradan otomatik sipariş oluşturabilirsiniz. Siparişler bölümünden açtığınız siparişi görüntüleyebilirsiniz. Fiyat listesinden de bütün buradaki sosyal kategorilerin fiyatlarını ve gönderim sürelerini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Abonelikler bölümü bulunmakta. Buradan bütün aboneliklerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Öncelikle bakiye ekleme bölümüne gelelim.
Buradan siteden alışveriş yapabilmek için bakiye eklemeniz gerekiyor. Ödeme yöntemi olarak PayTR, Havale, E F T ve Papara ile ödeme yöntemleri bulunmakta. Güvenli ödeme de yapabiliyorsunuz. Ziraat Bankası ve Halk Bankası ve Garanti Bankası'na buradan para göndererek sizler de ne kadar para yatırdığınızı buradan giriyorsunuz. Ödeme yapan kullanıcının adını giriyorsunuz. Örneğin şöyle göstereyim. Türkiye Ziraat Bankası, şuradaki I B A N'a para gönderiyorsunuz. Ne kadar gönderdiğinizi buraya yazıyorsunuz. Örneğin ben kırk T L gönderdim. Ödeme yapan adını buraya giriyorsunuz. Şöyle girmeniz gerekiyor. Ödeme yapanın adını bu şekilde buraya giriyorsunuz. Güvenli ödeme yap butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra ortalama yarım saat içerisinde bakiyeniz hesabınıza yansıyor. İsterseniz de PayTR ile ödeme yapabiliyorsunuz. Örneğin buraya elli T L yazıyorum. Telefon numaranızı buraya giriyorsunuz. Güvenli ödeme yap butonuna bastıktan sonra PayTR ödeme ekranına giderek sizler de online ödeme yapabilirsiniz. Daha sonrasında buradan destek bölümü bulunmakta. Buradan yeni bir destek talebi açarak sorularınızı bu siteye sorabilirsiniz. Davet et kazan bölümü ile de arkadaşlarınızı davet ederek buradan para kazanabiliyorsunuz. Örneğin şu linkinizi arkadaş, şu linkiniz ile arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız bu linkle kayıt olduktan sonra siteye eğer yatırım yaparlarsa yüzde dört sizler de kar kazanıyorsunuz. Minimum ödeme de on beş T L. Bu kazandığınız bakiyeyi hesabınıza çekemiyorsunuz. Sadece bakiye olarak elinize geçiyor. Panel kirala bölümü bulunmakta. Sizler de buraya bakabilirsiniz. E P I bölümü de bulunuyor. Sizler de buraya kendiniz göz atabiliyorsunuz. Şimdi bu siteyi tanıttım. Baştan sona sizler de bu şekilde burayı kullanabilirsiniz. Buradaki takipçileri, aldığınız takipçileri bu şekilde game satış gibi sitelerde satabilirsiniz. Şöyle örneğin beş yüz takipçi, iki yüz elli takipçi, bin takipçi bulunmakta. Detaylara geliyorum. Buradan gördüğünüz kadarıyla bin tane takipçiymiş. Takipçi satın alarak popülerliğinizi ve etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz diyor. Instagram bin takipçi hesabınızdaki say- artmasına ya-, yaratmaktadır. Burada uzun uzun yazmışlar. Hesabınız ile birçok kişiye ulaşılabilir, etkiş-, et-, etkileşim sağlayabilirsiniz. Takipçiyle takipçileriniz hesabınıza random olarak gelmektedir yazıyor. Random olarak gelmektedir. Yani takipçiler yüzde yüz olarak Türk değil. Siteye geliyorum. Bizler de gerçek takipçi atalım o zaman. Gördüğünüz kadarıyla kalitesinden kalitesine değişir ama en ucuzu burada bir nokta üç T L. Sizler de bağlantıyı miktarı girdikten sonra bir nokta üç T L'ye bin tane takipçi atabilirsiniz. Burada kaç liraya? on üç T L'ye satılıyor. Sizler on T L'ye satsanız bile ortalama olarak dokuz T L kar ediyorsunuz. Her siparişinizden dokuz lira kar ediyorsunuz. on tane sipariş alsanız bir günde doksan T L para kazanıyorsunuz. Ve sipariş almak da çok kolay. Gördüğünüz kadarıyla beş bin taneden fazla burada satış yapan kişi bulunmakta. Sizler de bu şekilde hesabınızdaki takipçileri satabilirsiniz. Gayet de uygun fiyatları buradan takipçi satımları yapabiliyorsunuz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.